Mutfak Masalı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur açma derdi olmadan, yufka olmadan bir börek yapacağım. Patatesli olacak böreğimiz. Malzemelerimizi saymakla başlıyorum. Öncelikle bir kilo patates, yaklaşık beş altı tane kullandım ben orta boy patates. Ee, diğer malzemelerimiz ise bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, iki yumurta, tuz ve peynir. Ben kaşar ve beyaz peynir karışık kullandım. Peynir tercihinize kalmış birazcık. Öncelikle patateslerimizi ince ince doğruyoruz. Ee, ince ve halka şeklinde doğradım ben. Kalın olmuyor ve bıçağın sırtı kadar yaklaşık kalınlığı patateslerin. Çok kalın doğrarsanız pişmez. Doğradığım patatesleri yağladığım bir fırın kabına alıyorum. Ve daha sonra diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. İki yumurtayı kırıyoruz öncelikle. Yumurtayı çırpıyorum. Ve diğer sıvı malzemeleri yavaş yavaş ekliyorum. Sütü, yağı ve yoğurdu. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra kabartma tozunu ve unu ekleyip sıvı bir hamur elde ediyoruz. Tuz koymayı unutmuyoruz, yoksa tatsız oluyor börek. Ve en sonunda peynirimizi ilave ediyoruz. Hazırladığımız bu harcı doğradığımız patateslerin üstüne döküyoruz direkt. Ve karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi yapması çok kolay, hemencecik pişirebileceğiniz harika bir börek oluyor. yüz yetmiş yüz seksen derece fırında da pişiriyoruz. Kızarması için üzerine ben birazcık toz biber serptim. Evet, böreğimiz kat kat ve harika oldu. Ee, umarım tadını beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.